Lordlarım, hepinize güzel yorumlarınız için teşekkür ederim. Yoğun istek üzerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Calradia'da tek başıma boş boş gezmekten çok sıkılmıştım. Ben artık lord olmak istiyordum. Bir krallığa hizmet etmek istiyorum.
Bankette çalıştım. Yani büyük partiler, ba- balolarda çalıştım. Garson olarak, komi olarak. on bin bardak siliyordum günde. on bin.
Biz istersek alırız. Talip olursak alırız.
Svadya Krallığı'na katıldığım ilk dakikalarda tamamen bir kaos ortamı vardı. Vaegirler Dihrim şehrini almış, ortalıkta bir sürü savaş dönüyordu. Kont Klargus'un yetmiş kişiyle daha az üstün olan rakibe karşı savaştığını gördüğüm zaman dedim ki bu tam bir fırsat. Kendimi kanıtlayacaktım ve güzel ganimetler elde edecektim. En azından öyle umuyordum. Savaşı çok kolay bir şekilde kazanmıştık. Zaten Klargus üstün konumdaydı. Yine de savaştan sonra yanıma gelerek bana teşekkür etti. Vaegirler ondan sonra bana öyle bir öfkelendi ki yani tüm Vaegir lordları peşime takıldı. Beni Calradia'nın <laughs> öbür ucuna kadar kovaladı lavuklar. Ama hepinizi deftere yazdım oğlum.
He, şimdi işin rengi değişti hocam. Kusuruma bakma.
Gittim Rindyar Kalesi'nde birkaç gece dinlenmeye başladım. Hani ortalık bir durulsun diye. Sonra da ne göreyim, Sarrenitli lavuklar gelsin Rindyar Kalesi'ni kuşatmasın mı? Oğlum siz benden ne istiyorsunuz lan? Rindyar Kalesi'nin etrafından götüm götüm ilerledim. Amerika köyünü gizlice yağmaladım.
Siz şimdi ekmek yemiyorum diyorsunuz ama makarna da yemeyeceksiniz. Siz şimdi ekme, pilav da yemeyeceksiniz, bulgur da yemeyeceksiniz, siyez bulguru da yemeyeceksiniz. Arpa da yemeyeceksiniz, çavdar da yemeyeceksiniz, yulaf da yemeyeceksiniz, pirinç de yemeyeceksiniz, mısır da yemeyeceksiniz, patates de yemeyeceksiniz.
Halmar şehrine gittim ve yağmaladığım ganimetleri buraya satarak güzel bir gelir elde ettim. Baya güzel. Sarran itlerin bir köyünü yağmalama girişimim oldu. Önce Şarva Kalesi'ni kontrol ettim. İçeride biri var mı hani köye saldırırken bana saldırmasın diye. Meğer içeride birisi varmış. Artık Asugan Kalesi'ne giderek bir şekilde kestaneyi kurtarmayı başardım. Riskli bir girişim oldu. O yüzden vazgeçtim şimdilik tabii ki. Bir de şansımı Ruduna köyünde denemek istedim. Ancak onda da patlamayı başardım.
Abi geldiler abi.
Emir Nuan'la biraz savaştıktan sonra baktım olmayacak, savaşı kaybediyoruz. Mecburen topukları yağladım. Ama bunların hepsini tek tek not alıyorum. Bir gün güçlendiğim zaman hepsinden intikamımı alacağım. Neredeyse köyü yağmalıyordum. Yani bir saliseyle falan büyük ihtimalle kaçırdım. Gene saldırıya uğradık. Maalesef yine kaçmak zorundayım. Çünkü askerim yok denecek kadar az ve oyunu en zor ayarlarda oynuyoruz. Neyse dedim, bu böyle olmayacak. Biraz köylerden asker topladım. Orduyu hani böyle bayağı büyüttüm falan. Ondan sonra terfiledim. Sonra Gesim köyüne giderken saldırıya uğradım. Artık Kalradi'deki yükselişimin farkına vardılar. Dediler ki bu adamı bir an önce durdurmalıyız. Bu bizi
Seni çok ayıpladı. Küfür ne olursa olsun, kavgalı da olsan, küs de olsan, tartışsanız da, tamam mı? İnsanlık hali olabilir, kavga tartışma.
Anne Allah aşkına on beş yirmi bin kişi izliyor beni gerçek izleyici dışarıda.
Yo ben
sürekli atımı kolayca kesiyorlardı ve bundan çok muzdariptim. Gittim kendime geçici bir idarelik at aldım. Zaten benim at sakatlanmış kesile kesile. Sonra deniz yağmacılarıyla bayağı büyük bir savaşa tutuştuk. Çok da güzel bir savaştı.
Beni sinir, beni sinirlendiriyor. Böyle.
Deniz yağmacılarından gene kaçmak zorunda kalmıştım ve ardından tekrar orduyu toparladıktan sonra Nord Krallığı'ndan biriyle savaşa tutuşmuştum ve yine kaçtım. Nord Krallığı'nın Kulum köyüne gelmeyeceğini düşünerek yağmalamaya çalıştım ve başardım. Buradan da güzel bir para kazanmıştım. Kont Harald bana yol üzerinde pusu kurmuştu ve tahmin edin ne yaptım? Yine kaçtım. Biraz zaman geçtikten sonra Aldelen köyünü yağmalamaya çalıştım ve yine başarmıştım. Köy yağmalamayı sevmesem de iyi para getiriyordu ve buna çok ihtiyacım vardı. Köyden kazandığım tüm ganimetleri satarak onun yerine kendime miğfer ve daha iyi bir eldiven aldım. Yavaş yavaş güçleniyordum. Ardından Azgad köyünü haydutlardan kurtardım. Ordusunda yirmi beş tane Nord kahramanı bulunan Kont Marayir beni kovalıyordu. Kont Despin arkasını bana dönmüş ve kaçıyordu.
Hain, vatan haini.
Bu savaşta tüm ordumu kaybetmiştim. Asker toplarken yağmacıların saldırısına uğrayıp ilk defa esir düşmüştüm. Her şey çok kötü gidiyordu. Bu duruma bir son vermem gerekiyordu.
Çareyi ordumu değiştirmekte buldum. Çünkü Svadyalı şövalyeyi eğitmek zordu. O zamana kadar sürekli tokatlanıyorduk. Ancak Kergit askerleri hızlı gelişim ve az maaşla beslendikleri için bizim için biçilmez bir kaftandı. Ordumu Kergit askerleriyle doldurduktan sonra bir deneme yaptım. Gerçekten Kergit askerleri işlevli miydi yoksa işe yaramaz bir birlik miydi? Kergit acemileri aşırı iyi bir galibiyet olmasa da Svadyalı acemilerden daha iyi olduklarını kanıtlamıştı. on yedi ölümüz vardı fakat gelişim kaçınılmazdı. Kergit ordumu geliştirdikten sonra yirmi dokuz adet Kergit atlısı ve on sekiz adet Kergit kargıcısına ulaşmıştım. Artık Kalaradya diz çöktürmenin zamanı gelmişti. Fakat bu başka bir videoya kalmıştı.